Merhaba arkadaşlar. Manzaramı çalışırken düz dikiş tekniği kullanarak çalıştım bu üç bölümde ve lavanta tarlasının üst kısımlarını sapışı tekniği yaptım. İki kat ve üç kat iplikler kullandım. Yukarıya doğru tek kat iplikler kullanarak işledim. Renk geçişine, tonlamasına dikkat ettim. Burada bir tek farklı olan lavanta tarlası. Lavanta tarlasını da işlerken rokoko tekniği ve e, zincir yaprak tekniği kullandım. Rokokoyu üç kat iplikle, dallarını tek kat ve iki kat ipliklerle çalıştım. Bu tekniği size göstermek için evde bulunan çapı dört buçuk santim olan yuvarlak bir objeden yararlanarak e, desenimi çizdim. Bir broş hazırlamak istiyorum. Hem işleyerek sizinle paylaşmak istiyorum. Renk tonlamamı yaptım, hazırladım. İşlerken de sizinle tekrar paylaşacağım.